بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا.
Türkiye Cumhuriyeti'nin devletine hainlik ederek, el uzatarak, içine girerek devleti ele geçirmek istemişler. Ortak bir noktaları var, ortak. altmış darbesi, yetmiş bir muhtırası, seksen darbesi, yirmi sekiz Şubat. Bunların hepsi Cuma gününe denk geliyor. Hainlerin hepsi Müslümanların Cuma günü bayramı olduğu gün devleti ele geçirmek istiyorlar. Biz vatandaş olarak seksen bir ilde, ilçelerde bu hainlerin hiçbirisine geçit vermedik. Bu hainler bizim uçağımızla, tankımızla, helikopterimizle bizi vurdular adiler bizi. Bir bayrağımız, bir de imanımız var. O gün bunların yaptığı operasyona göre buradaki vatandaşlarımız da dahil olmak üzere, Türkiye'de seksen bir milyon vatandaş dahil olmak üzere bayrağını ve imanını aldı. Tankların önüne, arabaların önüne yattılar. Kardeşlerim, Cenab-ı Allah bir daha bize bu günleri göstermesin. on beş Temmuz'u unutmamız mümkün değil. on beş Temmuz Türkiye Cumhuriyeti'nin dönüm tarihi. Bu hainler emellerine ulaşamadı. Biz vatandaş olarak oyunu bozduk. Bozacağız da. Türk'ün Türk'ten başka dostu yok. Biz yine bayrağımıza ve toprağımıza sahip çıkmak zorundayız. Çıkacağız da.
Bugün tarihimizin gördüğü en hain saldırılardan biri olan on beş Temmuz darbe girişiminin beşinci yıl dönümü. O gece milli iradeyi hiçe sayarak demokrasiyi ortadan kaldırmayı hedefleyen FETÖ terör örgütü hain bir darbe girişiminde bulunmuştur.
Darbe girişimi sırasında FETÖ terör örgütünün Türk Silahlı Kuvvetlerimizin içine yapılanmış unsurları, devletimizin tanklarını, uçaklarını, helikopterlerini gasp ederek bunları milletimize karşı kullanmışlar. Akıllarını başkalarının emrine veren örgüt mensupları başta Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Cumhurbaşkanlığı Külliyesi olmak üzere devletimizin kurumlarını bombalamışlardır. on beş Temmuz gecesi milletimizin güvenliğini sağlamak ve aziz vatan topraklarının güvenliğini muhafaza etmek için alınan silahlarımız bir grup hain tarafından kendi milletine ve meclisine doğrultuldu. Tarih boyunca Türk milleti üzerinde birçok oyunlar oynandı, planlar yapıldı. Ancak bu topraklar on beş Temmuz'daki kadar kirlice, kahpece ihaneti ve hainliği görmemişti. Vatan, bayrak ve ezan söz konusu olduğunda neler yapabileceğini gösteren aziz milletimiz, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısıyla o gece sel olup meydanlara akarak, vücudunu tanklara, uçaklara ve bombalara siper ederek aziz vatan topraklarının işgal edilemeyeceğini bir kez daha tüm dünyaya göstermiştir. Allah bir daha on beş Temmuz gibi bir hadiseyi aziz milletimize yaşatmasın.
Grup toplantımızdan sonra Sayın Cumhurbaşkanımızı gördüm, kendisine on beş Temmuz için Çorum'a gideceğim. Akşamı da akabinde ilçeme Osmancık'a gideceğim. Oradan bir emriniz var mı dedim. O da tüm hemşerilerimize, Çorumlulara, Osmancıklara selamlarımı, şükranlarımı ilet dedi. Onun selamını hepinize iletiyorum inşallah. on beş Temmuz sela seslerinin, ezan seslerinin, tank seslerine, top seslerine, uçak seslerine galip geldiği gecedir. on beş Temmuz milletin parasıyla okumuş, milletin üniformasını giymiş hainlere karşı bu milletin zaferidir. on beş Temmuz bu milletin yeni Kurtuluş Savaşı, bu milletin ümidi, her şeyidir. on beş Temmuz'a gelmeden önce hain terör örgütü ve onun emperyalist işbirlikçileri bu ülkede defalarca darbe girişiminde bulundular. Önce bu devletin Milli İstihbarat Teşkilatı'nın başkanını ifadeye çağırarak onun üzerinden Cumhurbaşkanımıza ulaşmak istediler. Sonrasında Gezi olaylarını başlattılar. Gezi olaylarında muvaffak olamayınca on yedi yirmi beş yargı darbesini gerçekleştirdiler. Akabinde de onda da muvaffak olamayınca on beş Temmuz hain darbesiyle milletin seçmiş olduğu, sizlerin seçmiş olduğu hükümeti, devleti, reisi cumhuru alaşağı etmek istediler. O gece devletine, milletine bu aziz millet sahip çıktı. on beş Temmuz bu milletindir. on beş Temmuz'un sahibi bu aziz millettir. Bu aziz millet olmasaydı, o damarlarındaki asil kan olan bu millet olmasaydı, belki bugün biz buralarda değil, hepimiz başka yerlerde olabilirdik. Onun için bu milletimize ne kadar şükür, teşekkür etsek azdır. on beş Temmuz'da teşekkürlerin en büyüğünün edilmesi gereken birisi de Sayın Cumhurbaşkanımızdır. Bombalar yağarken, üzerinde uçaklar uçarken ölümü ölümle korkutacağız. Öleceksek de milletimizle beraber adam gibi öleceğiz diyerek Atatürk Havaalanı'na bombalar içerisinde inen Cumhurbaşkanımız olmasaydı on beş Temmuz hain darbe girişimi belki de emeline ulaşacaktı. Yine on beş Temmuz'da Milliyetçi Hareket Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli, devlet millet mesele, olun, mesele olunca hep devletinin milletinin yanında durduğu gibi yine devletinin milletinin yanında durmuş, darbecilerin hevesini kursağında bırakmıştır. Yine on beş Temmuz'da o aziz meclisi açan milletvekilleri, meclis başkanı parlamentonun gücünü darbecilere göstermiştir. on beş Temmuz'dan önce FETÖ soruşturmalarına başlayan birçok FETÖ'cüyü açık eden hakimlerimiz, savcılarımız, başsavcılarımız, valilerimiz, kaymakamlarımız ve bu devletin, milletin polisi, askeri o gece devletinin, milletinin yanında durmuştur. Yine o gece ezan okuyup sela veren Diyanet Teşkilatımızın imamları, müezzinleri, kayyumları, onlara da teşekkür etmek gerekir. İnşallah Rabbim o geceyi bir daha yaşatmaz. Yaşatırsa da şuradaki kalabalık gösteriyor ki bu aziz millet onlara hep beraber gereken cevabı verecektir. on beş Temmuz'la ilgili darbe davaları, Genelkurmay çatı davası ve Akıncı Üstü çatı davası, onların birçoğunu biz de takip ettik. Hainler gereken cezasını gördü, görmeye devam ediyor. Hükümetimiz, devletimiz, başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere bu olayın sonuna kadar takipçisiyiz ve takipçisi olacağız.
الصلاة والسلام عليك. Böylesi hiç görülmedi. Unutma verdiğin şehitleri. İhanetin böylesi hiç görülmedi. Unutma verdiğin şehitleri. Başçavuş Ömer çekti tetiği, korkmadı görmüş şehadeti. Kahraman Ömer götürmedi, toprak kan ağladı. Ne yapsalar da düşmedi ümmetin sancağı. Vurdu milleti, millet de durmadı geri. Hain elleri vurdu milleti. Bir öldük.